Başlıyoruz. İlk video mudur? Yani ilk parantez içinde ikinci video mudur? Cevap yok. Galiba değildir. Galiba tek başıma devam edeceğim. Ya da tek başıma başlayacağım. Herkese merhabalar. Bugün düğünlerin tarihçesi hakkında ilginç bilgileri konuşacağız. Hazır mısın?
Evet.
Bu arada ilk videoyu editlerken fark ettim. Mikrofon falan alamayız. Kanalımız tutarsa alırız. Şu an masraf yapamayız demişim. Ahmet gidip yeni mikrofon almış.
Ekranda göster. Kaliteli. Reklam alırız belki.
Kalite marka.
Kalite kalite.
Ben olsam bize reklam verirdim. Çünkü benim. <laughs> Siz vermeyebilirsiniz. Bugün biraz karanlık mı burası? Emin misin?
Biraz uzak mı?
Karanlık mıyız? Uzak mı mı?
Bir de yukarıdaki şey, şunu tam ortalamamışsın.
Bak.
Çok ağzına yakın konuşuyorsun. Gerek yok.
Aa doğru. Ben benim gariban mikrofonumdan sandım da.
Gariban
<laughs> Dur lan.
Tamam.
Mikrofon etkisi başlıyor.
Rezil etme.
İşte video sonuna doğru yakalarız o senkronu.
Onu alır. Yakında.
Şimdi bu burada çektiğimiz, yani konsept kapsamında çektiğimiz ikinci video. Birinciye ne oldu diye sorarsanız sildik.
Sormayın.
<laughs>
Sormayın. Biz de mutabıkız. Mutabık olduk.
Wow.
Mutabık olduk.
Sağlık kelimesini de kullandığımıza göre. Sen rahatsız oldun galiba tam ortalı değiliz diye, öyle mi?
İkimiz de mutabık olduk.
<laughs> YouTube'a içerik üretemiyoruz şu an. <laughs> Bak tamam ya, gel.
Tamam. Mikrofonu iyi olunca şey yaparız, sıkıntı yok. Görüntü olmasa da olur.
Sadece mikrofonun hatırına izleyin bizi.
O kadar para verdik lan.
<laughs>
Çok para verdik oğlum. Oğlum çok para verdik.
Kaç bin liraysa o kadar, o rakam kadar video çekeceğiz.
Şimdi düşünüyorum. Hazır mısın?
Konuya giremedik.
O kadar kadar mı?
Hayır, o kadar kadar derken mesela atıyorum 12 bin liraya 12 tane falan gibi, 12 bin video gibi absürt bir şey değil yani. Bu aptal aptal şeyler üretme fikirler.
Aman gerek yok.
Aptallaşmayalım. Mıdır?
Biz bunu 8000 küsüre aldık ya.
Geçen videodaki cheesecake'i gösteremediğim için çok üzgünüm şu an.
O çok güzeldi. Belki şey yaparsın. Sildin değil mi ama hepsini?
Sildim.
Silmen üzücü. Silmeyeydik keşke. Oradan videolar koyardık.
Bir şey söyleyeceğim, bu da çok güzel ki.
Sessiz olduğumuz çok yer vardı.
Oha.
Vallahi. Sıra bende.
Birlikte yiyoruz. <laughs> Tamam mı?
Birlikte. Dün beraber bir şey yemeye karar verdik. Bir poğaça. Yani börek.
Ya bir dilim ıspanaklı börek şu kadarcık bir şey, iki lokma alınca zaten sanki ben hepsini yiyormuşum gibi oldu.
Ispanaklı börek.
Anladın mı? Benim ki her şeyi yediğim gibi bir şey yok yani daha ilk videodan.
Bir tane daha söyleyeyim mi?
O kadar mı beğendin?
Ben çok beğendim.
Bence de çok güzel, çok hafif.
Çok hafif.
Artık Bluetooth'landık ya.
Güzel.
Konuşamadım.
Ben bunu ben yiyeyim. Sana bir tane daha söyleyelim.
Bence çok güzel. Çok güzel lan.
Okey. Tamam.
Çok hafif.
Evet biliyorum. Aynısını söyledim ben. Geçen ilk videoda yani daha biz henüz yüklemedik. Yükleyeceğiz onu da. İnşallah Allah'ın izniyle. <laughs> Çekip çekip yüklemiyoruz. İlk videoda Hatice'lerin nikah videosuna tepki vermişiz. Bu videoda da söylemedim ben bunu geçen videoda. Bu videoda da onların düğününden hareketle düğünlerle ilgili konuşmaya karar verdik. Düğün. Çok yaratıcıyız.
Düğün.
Ne yaşadıysak <laughs> falan.
İkimiz de evlenmedik. İlk videomuz gibi bir şey tanıtmadık bile kendimize. Ne bok yediğimizi bile bilmiyoruz.
Aa.
Onlar bilmiyor ki.
Bir kameramanımız bile yok. Kendimiz kapatıp açıyoruz videoyu. Ezik gibi. Ezik. Eziyiz biz.
Ezgi. Çok güzel. Yo, bence halleder mikrofon. Halletsin. O kadar para verdim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Bir tane daha alacağız.
Yedirmiyor bana şu an. <laughs>
Önce kendimizi tanıtalım artık yani.
Tamam, kendimizi tanıtalım. Nasıl tanıtacağız?
Bu işte nesin sen? Oyuncuyuz ya. Böyle
Aa, şey gibi.
date'e çıkmışlar gibi kendini tanıtsan mesela.
Aha.
Ama şimdi mesela ben yanında değilim, sen
Hemen, ama Deniz'e nasıl çıktığımı görmedin az önce. Böyle oldum. <laughs> Normal.
abarttın.
Duruyordum, sonra sen benim date'e çıkmış gibi deyince böyle yaptım. <laughs> Salak bir şey.
Oyuncu. Oyuncu bu. Şey ama şey anlat.
Sertifikalı.
Mesela kameraya bakarak anlat.
Tamam.
Anladın mı?
Ben Nazlı
Ben karşındayım. Ben senin date'e çıktım çocuğuymuşum da bana anlatıyormuşsun gibi.
audition veriyorum yani ben. <gasps> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Çok güzel. Çok güzel ya.
<laughs> Ağzındakini bitir ya.
Vallahi. Aşkım yutmak zorundaydım, kusura bakma.
Mekan ya o kadar yedi ki ve bana hiç koklatmadı ki acıyıp bana tiramisu getirdiler. Bir dakika, kendimi tanıtıyordum.
Vallahi çok güzel ama. Ha, dur. İşte bak tatlı gelmiş önüne.
Merhabalar.
Bir yandan tatlı yiyip bir yandan kendini tanıtma challenge.
Teşekkür ederim. Ben kiloma dikkat ettiğim için yemiyorum. Date'teyim diye dedim. Üçüncü buluşmada yerim. İlk de yemiyorum.
Ne?
Öyle.
Ne alaka? Kendin olarak.
Tutuldum. Ben Nazlı, 24 yaşındayım. Oyuncuyum.
Bunları biz konuşmuştuk Instagram'dan.
Antalya şehir tiyatroları.
Bana başka şeyler anlat.
Ha.
Mesela böyle sorabilir. Anladın mı?
Tamam, sorsun.
Ama bu çok sert olmaz mıydı öyle?
Evet, böyle bir şey söylesen ağzına vururdum yani.
Ağzında da vurmazsın salak.
Vurmazdım, evet.
Vurmazdın. Bak hani şöyle bir şey diyebilir ama. Ne diyebilir? Mesela bunları biliyorum canım. Hani daha detay bilmek istiyorum. Senin hakkında olur, yenir.
Ha. Konsept şaşıyor şu an.
Hayır hayır. Şöyle düşün. Bu şey düğün falan filan dedin.
Ha, düğüne gideceğiz buradan. Tamam dur, buldum, tamam anladım.
Oradan düğüne gideceksiniz. Ben senin hakkında bir şeyler bileyim ki hani orada yanlış bir şey söyle etmeyeyim, lanse etmeyeyim.
Tamam. Tamam. Ben hobi olarak sosyal medyayla ilgileniyorum. Mesleğimin yanı sıra.
Mesela. Ha.
İşte sosyal medyasını yaptığım bir mekan var.
Bana değil, kamerada şimdi çocuk kamerada.
Sosyal medyasını yaptığım bir mekan var.
Burayı da zoom yap bu arada.
Tamam. Sosyal medyasını yaptığım bir mekan <laughs> var.
He.
Simurg Cafe. Oraya da bekleriz. Ya bir gün seninle gidelim. Çok isterim.
İyi gidiyor muyum? <laughs> İyi gidiyor muyum?
Sen çocuk şöyle bir şey dese sen yeni tanıştığın insanlarla bir anda her zaman takıldığın yere arkadaşını davet ediyor musun ya da flört ettiğin kişiyi Bir bitirseydim sorumu da öyle cevaplasaydım mı acaba diye ters de yapabilir.
Tamam. Ediyorum çünkü ben böyle... Ha, tamam. <laughs> Sen ne kadar pislik bir insan. Sen niye yalnızsın ya? Bütün bu insanlar anladı ya şu an.
Ahmet neden yalnız? Ahmet neden yalnız?
Ne kadar kavgacı bir adamsın ya, geçimsiz.
Lan lan.
Gerçi ben de tabii herkesi davet ediyorsam.
Sen de zaten hep böyle konuşursun ya kesin. Neyse.
Ama hemen davet ediyorum biliyorsun. Yalan, yalan etmiyorum.
Nasıl?
Kişisine göre. Ediyor muyum?
Yerseniz arkadaşlar.
Ben kendimi bir tanımadığımı fark ettim şu an.
Yerseniz.
Hala ailemle yaşıyorum ezik gibi 24 yaşında olmama rağmen.
Ha bak böyle demezsin. Ezik gibi falan değil. Bunun artılarından bahset. De ki ailemle yaşıyorum çünkü
Ailemle yaşıyorum çünkü ciddi düşünüyorum. Evlilik için birikim yapıyorum.
ama bu da çok evlilik şeyi oldu. Adam korkar. Bu da çok korkutur.
Hayır, düğünden konuşuyoruz o yüzden oraya gelsin diye şey yaptım.
Tamam da neden ailenle yaşıyorsun? Mesela bunun rahatlıklarından bahset. Bunun anlaşılır.
Ailemle yaşıyorum. Aileme çok düşkünüm çünkü onlardan kopamadım.
Gerçekçi konuş.
Ailemle yaşıyorum çünkü param yok eve çıkmaya.
Mesela.
Ekonomi çok zor.
O yüzden ekstra iş yapıyorum sosyal medya falan.
O yüzden sevdiğim için yapıyorum sosyal medyayı da bir şey oldu paraya dönüştü yani.
Doğru.
Hani vesile oldu bir arkadaşımız paraya dönüştü yani.
Oo.
Ondan oldu. Ondan sonra işte sigaram yok yani çok nadir bir dışarıdan birileri bir şey getirirse. <laughs> Kaçak kuçak. Arada içiyorum tamam, arada sigara içiyorum.
Bunu evet genelde evet.
Alkol de yani alkol de arada içiyorum çünkü motorum var. Her yere onunla gidip geliyorum.
O şey çok keyfi içiyorum de.
50 cc bir motorum var. Adı Şükufe.
Bu çok önemli.
Çok keyifli içiyorum.
Aynen zevk almak için.
Asla bağımlı değilim. Bir de aileme vermeseler almam sigarayı.
Güzel.
Almam yani.
Ha ha o da evet. Ha burada. Antalya'yı seviyor musun mesela?
Antalya'mda Antalya. Antalya'dan başka bir yerde yaşadığımı düşünemiyorum.
Bir aralar Ankara'ya gitmeyi düşünüyorum demiştim bana.
Ankara'yı da çok seviyorum. Ha bir Ankara var ya.
Hmm.
Belki böyle güzel bir iş fırsatı olursa Ankara neden?
Neden?
Sevdim ben Ankara'yı. Sevdim.
İş fırsatı vardı gitmedin.
Ne? Götüm yemedi.
<laughs> Biz nerede tanıştık?
Turnesindeydim.
Kameraya konuşacaksın salak mısın? Bak kaç defa aynı şeyi söyleyeceğim. Bana bak.
Biz nerede tanıştık? Instagram'da gördüm seni. Ekledim.
Hayır öyle demeyelim mesela.
Mutlu.
Biz şey diyelim. Güzel bir etkinlikte tanıştık.
Güzel bir eventte tanıştık.
Mesela şeye falan gitmişiz. Müzeye gittik. Bir müzede denk geldik ve bir eser hakkında konuşurken senin görüşlerini çok beğendim ve bunu bir kahvede daha detaylı konuşabilir miyiz diye sana teklif ettim. Sen de bunu kabul ettin ve beraber kafeye gidip bir şeyler yerken birbirimiz hakkında gerçekten güzel fikirler edindik.
Bak böyle bir şey yaşansa ikimizden birinin başına gelse götümüzle güleriz.
Ben isterim.
Bak saçmalama.
Ben isterim.
Birisi bana böyle bir şey yapsa ben desem ki abi ben bugün böyle böyle bir şey oldu biriyle tanıştım. O kadar dalga geçeriz, yapma.
Ha, o kadar.
Yani hayır hayır.
Yapma. Dalga geçeriz abi. Bak ben biliyorum. Bu konuda ne olur insanları yanlış bilinçlendirmeyelim ilk videoda.
Aa. Ya niye dalga geçeceğiz canım?
Ben geçerim abi.
Tamam, bence güzel bir şey olurdu.
Desen ya kendin yol kenarında gördün çocuğa yürüdün ilişki yaptın diye.
Sen mi?
Ben.
Ha.
He. <laughs> Mı?
Bayağı yol kenarı da değil yani, bildiğin avlu. Avluya girdik. Yani çıkamadık. Ama çıkışı buldu.
Ya aşkım.
Çıkışı buldu. Tamam. Biz ne diyecektik şey?
Hiç saçma sapan bir şey oldu.
Tanıttın sen, çok güzel oldu. Bence güzel oldu. Seni tanıdık.
Tanıttın mı? Ha tamam.
Seni tanıdık.
Sen neler yapıyorsun?
Nasıl biri olduğunu tanıdık yani.
Şimdi ben çok gıcık bir kızım ama tamam mı? Bayağı gıcık bir kızım.
Ben bayağı gıcık.
Aynen. Sen neler yapıyorsun?
Ben aynı olduğum gibiyim.
Evet, bilmiyorum sen bilmiyorum. Tanıt işte kendini. Ay böyle şeysin falan.
Rolleneceğim mi ona göre?
Yani böyle sahnelere falan çıkıyorsun. Çok olmaz diyorlar sahnelere çıkan adamlardan da.
Ben nerede olmaz denirse o işi yapıyorum gerçekten. Müzikte yapıyorum, tiyatroda yapıyorum.
Wow, iddialı. Hep böyle.
Oyuncudan olmaz, müzisyenden olmaz denilen ne varsa onları yapıyorum ben.
Aa, peki ilişkilere nasıl bakıyorsun yani?
Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
Ciddi bir şeyin içinde görüyor musun kendini?
Her zaman görmek isterim. Kendimi de orada görmek isterim.
Peki şu an neredesin ve gelecekte nerede olmak istiyorsun?
Şu an buradayım, Antalya'dayım. Gelecekte yine Antalya'da olmak istiyorum.
Hayat hedefi olarak.
Hayat hedefi olarak inşallah Allah nasip ederse bir yüksek lisans mevzumuz var. Oradan bir doktoraya sekeceğiz. Bunları yapmak istiyorum. Olacak. Şöyle yapmazdım da, hani böyle yapmazdım da olacak.
Hobilerin neler peki? Ya. Yani böyle insanların hobi olarak yaptığı şeyleri sen iş olarak yapıyorsun ya, böyle senin bir hobin var mı?
Evet, o sıkıntı. Bak şimdi kitap okumayı çok severim ama kitap okumak hobi değildir. Kitap okumak
Gereklilik, yükümlülüktür.
gerekli yükümlülüktür.
Oku.
Yükümlü. Okuduğunuz kitapları Instagram'a atmayın.
Ben çok severim ama böyle bir paylaşım şeyim var benim.
Gerçekten isteyerek atanlar da değil sözü.
Alıntılar falan paylaşırım.
Onlar biliyorlar zaten kendilerini.
Tamam. Hep bu kadar önyargılı mısın insanlar hakkında? Böyle kesin bir şey verdin ya, hüküm verdin.
Önyargılıyım.
Aa, hiç anlaşamam önyargılı insanlar.
Herkesin okuduğu kendine, benim okuduğum şeyi senin bilmene lüzum var mı? Ya da oradan bir alıntı sözüne.
Yani sonuçta influence edebilirsin beni.
Bir kapatmak gibi bir şey yani baktığın zaman.
Yok hiç öyle değil. Dar bir bakış açısı döktüm.
Yemeyeceksen dökme, ben yerim.
Adın, soyadın, yaşın.
Okumaklar. Ha, yaşım
<laughs> Çok güzel bir yaşı var.
o yaştayım. Tamam.
Benim bu yaşımı 40 gün 40 gece kutlamamız lazım by the way, biliyorsun. Evet.
Oyunculuk yapıyorum.
Onun haricinde müzisyenlik yapıyorum. Müzik de yapıyorum.
Peki biz YouTube'da ne yapıyoruz? Gerçi zaten bunu anlattığımız bir ilk video atmıştık ama.
Biz atmıştık ama biz baya böyle boş mevzu yapacağız yani. Biz böyle sohbet ettiğimiz şeyleri birbirimize konuşacağız dedik de bu birbirimize tanıyormuşuz gibi bir şey oldu burası. Biz zaten birbirimizi tanıyoruz yani.
Zaten bu saçma bir öneriydi. Ben sadece seni kırmamak için devam ettim.
Yok. Olsun ama şimdi başka bir izlediğinde buna tepki veremez. Bu ne anlatıyor ya derse açıp ilk videoyu açıp
Der. Bence şöyle bir şey olur. Bu ne anlatıyor amına? Dip video geçer.
ama mesela o da olabilir ama mesela izledi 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 Allah nasip amin diyelim.
<laughs>
Amin diyelim. Amin inşallah videolar tuttu. Birkaç tane attık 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 patladı. Hiç tanımayan insanlar gidip ilk videoyu izleyip aa bunlar bundan böyle konuşuyor desinler amin.
Amin.
Aynen. Bunun için yaptık. Anladın mı?
Evet, okunmuş su içelim.
Gibi. Bence mantıklı.
Bugünkü konumuza gelecek miyiz peki? Yoksa bugünkü konumuz rafa mı kalktı?
Gelelim. Yok, gelelim gelelim.
O zaman bugün
Çünkü o düğünü atlatmak zordu. Hala zor. Hala atlatamadım ben.
düğünlerle ilgili konuşuyoruz. Düğünler, benim edindiğim bilgilere bak şimdi. Ama şokopop. Düğünler eskiden
Hangisinde ama? Dönemsel çok farklılık gösteriyor.
Mezopotamya zamanı, ilk düğün zamanları bildin mi?
Ha, okey. Tamam. Mısır.
Ha.
Ha.
O zamanlar böyle eğlence gibi değil de anlaşma üzerineymiş. Hani bu kanallardaki diziler var ya şu an Türk dizileri. Hani böyle CEO batıyor, kızını diğer CEO'nun oğluyla evlendiriyor şirket kurtulsun diye. Tam Mezopotamya'da olay oymuş zaten. Yani Türk dizileri yalan söylüyor diyenler yanılır mı?
İnanılmaz. Evlilikler aslında anlaşmaymış gerçekten dediği gibi. Aslında işte Çin'e de gidiyor bu mevzu. Çin'de de var. Baktın mı onu, okudun mu?
Çin.
En sevdiğim.
Tabii o dönemden biz zaten yemişiz muhabbeti.
Tabii. O yüzden yemişiz. O zaman zaten onların hakkı da yokmuş ki. Bu törenler zaten evlilik törenleri sadece iki aile arasında ya da işte iki ülke arasında, iki işte her ne boksa onların arasında gerçekten bir anlaşmanın nişanesi.
Evet. Fitili bir anlaşma, anlaşma başlangıcı gibi bir şeymiş.
Aynen. Aynen.
Biz bunu nasıl buna çevirdik hiçbir fikrim yok.
Öyle bir şeymiş.
Nasıl bir eğlence aracına.
Buna dönmesi Rönesans döneminde başlıyor. O zaman hümanistlik falan.
Hmm. Bağırdı da biraz o yüzden.
Müzik iyi geldi de ben hümanist deyince Rönesans falan.
<laughs> Evet. <laughs>
İşte o dönem biraz daha orta kesime kaymaya başlıyor bu mevzu. İşte eğlenceler mi eğlenceler.
Gariban ne yapar? Hep eğlenir. Bir müzik olsa da eğlensek der.
Aynen. Aynen.
Zengin ne yapar? Elit takılır.
Aynen.
Kızımızı aldık, oğlumuzu verdik der.
Evet.
Yüzüğümüz, paramız, parasına bakar. Gariban ne yapıyor?
Evet.
Eğlence. Devamlı her olayın içine eğlence. Mesela alkol içtiğimiz yerleri, alkol içmeyi hep bahane ettiğimiz eğlenme biçimlerimiz var. Farkında mısınız?
Evet.
Düğün var, kanka içeriz. Doğum günü, kanka içeriz.
Aynen. Sabaha kadar içeriz.
Kanka işte premier, kanka eğlence içeriz. Mesela hep bir bahanemiz var.
Her şeyi oraya bağlıyoruz. Her şeyi oraya bağlıyoruz.
Evet.
Ben alkol kullanmayan birisi olarak hepsine katılıyorum.
Tamam, dikkatleri yeterince üzerine çektim. <laughs>
Ben kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Kullanmıyorum. Ben kutlamıyorum.
Kullanmıyorum.
<laughs>
Kullanmıyorum. Kahve içiyorum. Bak bütün ortamları düşün.
Upsi.
Hepsine geliyorum ben. Kaçırmam yani. Gelirim.
Kaçırmaz. Mesela ben içmiyorum deyip ortamı bozmazsın sen.
Yani getiriyorum.
Onu yapan arkadaşlarımız da var. Mesela sen onu yapmıyorsun.
Zaten. Keyfim kaçtı der. İçmez de. Boş boş otur böyle böyle bakar.
Malak malak böyle bakar.
Malak malak bakar.
Ama sen öyle bir şey yapmıyorsun.
Malak bakışı yapalım.
Ne?
Malak bakışı. Aa bu. Bundan oluyor.
Böyle etrafa bakar. Sanki biz kötü bir şey yapıyormuşuz gibi.
Evet.
Halbuki biz o an yapılması gereken şeyi yapıyoruzdur. Ve o an yapılması gerektiği için yapmıyoruzdur.
Aynen.
Gerçekten eğlendiğimiz için o an yapılması gereken bir şeye dönüşüyordur. Ama o an malak malak bakıyordur. Ben sonra şeylere baktım. Bu işte gelin çiçeği, duvak falan muhabbetleri.
Evet.
Mesela onlar da hiç öyle anlamlarda değilmiş aslında. Gelin buketi diye bir şeyi biz onu dönüştürmüşüz gene. Gelinlerin kötü ruh onlara geldiği inanıldığı için böyle bitkilerden yaparlarmış şey buketleri. Böyle defneden, sarımsak falan gibi bir şey de okumuştum.
Evet evet. Var.
Hani böyle kötü ruhları kovan şeylerden yapılırmış.
Rüya kapanı gibi düşün.
Evet, o duvak da hani böyle gelini kıskanmasın kötü ruhlar, çok çok güzel oluyor ya. O yüzden örtülürmüş mesela üstüne. Şimdi o zaman o duvakları neden 2000-3000 liraya <laughs> satıyorsunuz? Gelinlerimize kötü ruhlar mı alet olsun?
Musallat olsun. Musallat olmak.
Musallat olsun. Buradan gelinlik piyasasını davet ediyorum.
Musallat olmak.
Bu soruyu tartışalım yorumlarda.
Ben bir kere giydiğim kıyafete niye milyon,
<laughs> Milyon mu?
binler lira, binler lira, binler, on binler veriyorum.
Abartma, milyon falan.
10.000,
30-40'tan aşağı değil by the way yani.
ha bilmiyorum işte mesela on binler yani. On binler veriyorum. Gerçi erkek olmak mükemmel işte bu konuda.
Kanka ama sen erkek olsan da onun parasını da bir yerde sen veriyorsun yani. Gebelikler şimdi.
Evet, işte geldik o mevzuya.
Onu da verin ya. Üf, şimdi konuş <laughs> başka bir yere gidecek konu.
Ama
Onu da verin yani. Allah'ım yarabbim. Sonra bir de bir yerde ben şöyle bir şey duymuştum.
ekşimez.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü asla araştırmadım bu konuyu tekrar. İngiltere'de mi nerede bilmiyorum. Bir adam karısına evlendikten sonra mı evlenmeden önce mi tek taş hediye ediyor. Tek taşın muhabbeti de şuradan geliyormuş. Mikrofonuma tokat atmasaydım keşke. Oh. Şuradan geliyormuş. Bana bir şey olursa evliliğimizden sonra ya da evliliğim süresince ölürsem kalırsam eşim onu satıp benden sonra hayatına devam edebilsin diye öyle değerli bir hediye alınırmış. O sonra böyle bir ritüele dönüşmüş. Ve işte böyle teklif ederken tek taş verilir gibi bir şeye gelmiş. Aslında çıkış noktası çok güzel.
Çok mantıklı ama o dönemi düşün, şöyle düşün.
Hangi dönem olduğunu bilmiyoruz bu arada.
Abinin eşi öldüğü zaman seninle evlendiriyorlar.
E'si taş yine ailede kalıyor.
<laughs> Bence o mantıklı yapmıyor. Bir de herkes de mi abisiyle evleniyordu yani?
Şaka yapıyorum. Çok var ki öyle.
Var da yani.
Var. Hala var.
Abisiyle evlenen varsa yorum. <laughs>
Anlatın be derdinizi, anlatın. Aşağılara yazın be. Bayağı küçükmüş. Hiç söylemiyorsun. Hoşuna gidiyorsa söyle.
Ben orayı blurlayacağım editlerken. <laughs> Oraya mozaik koyacağım.
Bu kadar.
<laughs> Düğünlerden sonra günümüzdeki düğüne gelirsek yakın arkadaşımızın ilk videoda da şans eseri tepki videosu çeker gibi olduğumuz arkadaşımızın düğününü yaptık hafta sonu.
Evet.
Çok eğlendik.
Evet.
Aşırı eğlendik.
Bayağı.
Evet.
Bayağı kudurduk. Ben güzel başladım aslında. Deniz Hanım da aynı şey demiş ya. Ahmet aslında çok dirayetli başladı düğüne.
Çok cool başladın bu arada.
Çok cool başladım.
Maç izleyerek başladı telefondan.
Eskişehirspor maçı vardı.
En son yerde kalp masajı yapıyordu.
Ölümüne SS. Kırmızı. Lay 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 lay. Kazandık o günde maçı.
Evet, en son kalp masajı yapıyordu. <laughs> Davulcunun arkasından topal oynuyordu en son. Seni gidi topal.
Ben dans eden birisi de değilim aslında ama o gün başka bir şey oldu.
Saçmalama.
Başka bir şey oldu.
Sen ne diyorsun?
O gün başka bir şeydi ama.
Bak dans etmekten kaçan erkek bu.
Ha, o gün
Sen ondan değilsin.
ben değilim canım ben.
Ortamına göre eğlenir.
Giderim ben. Aynen. Ama ortam gerçekten ortamsa.
Eğlenir. Ortamda ama. Ama ortamda.
Ortam da o yüzden diyorum. Şimdi gördün mü sen beni hiç böyle club'da mulapta böyle fotoğraf fotoğraf.
Club'da ben hiç kendimi de görmemişim ki. <laughs> Ben hiç gitmemişim ki club'a. Ben nereden bileyim abi?
Salak.
Ben club'a gitmiş miyim?
Ay, şeyi düşün.
Abi ben gitmiş miyim club'a? Antalya'ya mı gitmişim?
Isparta'da falan çalıştığımızda
Ne zaman gitmişim? Gitmiş miyim? <laughs> Gittik evet.
gittiydik ya. O zaman da falan ben ne yapıyorduk? Ortam neyse söylemeyelim.
Bir şey yapmıyorduk babacığım.
Ortamı konuşmayalım.
Bir şey yapmıyorduk babacığım.
Ya hayır hiçbir şey yapmıyorduk canım.
<laughs>
Orada biz beraber dans edebiliyorduk mesela. Hani ama mesela biz bize ediyorduk falan.
Zaten.
Hani çok şey yapmadan.
Aynen.
Ama burada başka bir boyut oldu. Yani herkes birbiriyle dans ediyordu. Böyle Başka bir bağ.
Evet. Tanıdık tanımadık.
Yani
Halayın birleştirici gücü olduk biz o gün.
normal ya. Ve çok şey sürdü, tadındaydı.
Tadında sürdü.
Bak mesela girdiler, çıktılar, oynadılar. Oynadıktan sonra hemen hop pasta, hop ondan sonra gitti takı töreni, hop ondan sonra bir daha bir toplandı işte gelin hanımın istekleri, istekleri. Hop tıkı tık tıkı tık oldu böyle bir anda bitti. Su gibi aktı.
Hı hı. İyi diyorsun.
Çok tadındaydı.
Doğru diyorsun.
Helal olsun lan size.
Maşallah lan.
Vallahi bak bütün arkadaşlarımızı tebrik ederim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin lan sizin.
Bütün arkadaşlarımızı tebrik etmiyor musun? Mükemmel çift. O kadar uyumlu çift.
Bayağı uyumlular ya.
Zor. Çok zor.
Ben onlara bakıp da acaba ben bu kadar uyumlu muyum falan diye düşündüm bu arada bir ara.
Bence olamayız. Aynısı olmaz ya. Olmaz. Başka bir seviye oğlum o.
Onlar başka. Ama onlarınki de şu an mesela 3,5 senelik ilişki yani bakıldığında. Mutlaka bir yerde uyumlanmışlardır.
E tabii. <laughs> Evet. Ama okeydir yani.
Bunları konuşmak bize düşmez.
Okeydir. Best. Best.
Best couple'lardır.
Doğru zamanda doğru anda
Doğru şekilde.
evlendiler.
Birbirlerini çok sevdikleri o kadar belli ki.
Evet. Maşallah ya.
İçleri gidiyor birbirlerine.
O da maşallah.
Çok güzel bir şey vallahi maşallah.
Maşallah.
Çok zor bir şey bunu bulmak var ya.
Allah çok zor. Allah nazar değdirmesin. Biz şimdi burada konuştuk konuştuk.
Götünüzü kaşıyın. Yorumlarda size götünüzü kaşıyın. <laughs> Yorumlarda bir şey yapın ne olur. <laughs> İzlediğinize dair bir şey yapın ne olur.
Mesela biz simge belirleyelim. Mesela buraya kadar izlemiş olanlar.
<gasps>
Mesela diyelim ki ne? Tatlı koysun mesela.
Bu dakikaya kadar izlemiş olanlar hayır kaktüs koysunlar. Kaktüs emojisi koysunlar yorumlara.
Aynen.
Ve sonra yorumlarda konuk alacağız.
İnşallah. İnşallah. Amacımız tüm mekanları gezmek.
Evet ya. Ay güzel mekanları gezmek bu arada.
Ve zaten bu mesela şu an bulunduğumuz yer çok güzel.
Mesela burası çok güzel bir mekan. Biz nerede olduğumuzu asla anlatmamamız 50 dakikadır.
Burayı ben buldum. Evet.
İlmiyo'dayız biz şu an.
Maşallahımız var. Şeyde.
4 kere söyledim.
Şirinyalı mı?
Şirinyalı'dayız, İlmiyo'dayız.
Şirinyalı'da.
<laughs> İlmiyo'dayız biz.
Tatları çok güzel.
İlmiyo'dayız.
Tatları çok güzel.
<laughs> İlmiyo'dayız.
Tatları çok güzel.
<laughs> İlmiyo'dayız.
Tatları çok güzel. <laughs>
Hayır, video takılmadım.
Yedirdik ama. İyi oynadık.
<laughs>
Çünkü ne? Oyuncuyuz bizler ya siz.
Ya sizler bunu ilk videoda da yapmıştım.
Kurgu ya o yüzden.
Kurgu doğru. O yüzden şimdi yazı tura atarak bir sonraki videoda kimin mekan seçeceğini belirleyeceğim.
İnşallah vardır. Bakacağız.
Yazı benim.
Yazı mı? Tura geldi. Ama sen ne?
Ama bir şey söyleyeyim. Geçen sefer de öyle olmuştu.
Kadersel.
İkinci çekemedik diye ikinciyi attık. Gene senin şey yaptın. Neyse gene sende o zaman.
Yine ben belirleyeceğim. Burayı da ben belirlemiştim. Mekanda duysun bu arada. Burayı ben seçmiştim.
Tamam.
Bir daha söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir mekanla bizi tanıştırdığın için teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ben geçen videoda yemek yemiştim bu arada, siz göremediniz ama sildiğimiz için. Yemeği de güzeldi, tatlısı da güzel.
Güzeldi.
Ortam da çok tatlı.
Evet.
Dışarısı falan çok güzel.
Gelin.
Güzel. Sonraki videoda ne konuşacağız?
Gelebilirsiniz yani, izin veriyoruz. Ha?
Ne konuşacağız sonraki videoda?
Sonraki videoda ne konuşalım sonraki videoda?
Aman biz zaten konuşacağımız şeyi azıcık konuştuk. 3 dakika konuşmadık lan. Konuşacağımız şey 3 dakika konuşmak. Belli olmaz bizim.
Doğru.
Sağımız solumuz belli olmaz.
Bitiriyoruz o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hadi.
Mikrofon Etkisi sizlerleydi. Her seferinde farklı bir şey yapıyorsun.
Böyle değil miydi oğlum?
İlk videoda da böyle yapmışsın. Kestik anlamında.
Valla.
Ne kadar absürt bir şey bu.
Ay çok saçmaymış lan bu ne?
<laughs> Gitmiyordu.